Merhaba arkadaşlar. 5. sınıf fen bilimlerinin deneme sınavının çözümlerini yapacağız. Birinci soruyu okuyalım. Diyor ki bana aşağıdakilerden hangisi çevre sorunlarından birisi değildir diyor. Buraya baktığımızda arkadaşlar plansız kentleşme çevre sorunudur. Aşırı, aşırı nüfus artışı çevre sorunudur. Bitki sayısındaki artış çevre sorunu değildir tabii ki de. Doğal kaynakların aşırı tüketilmesi de bu da bir çevre sorunudur. Zaten bitki sayısındaki artış bana neyi sağlar? Biyoçeşitliliği sağlar değil mi? O yüzden bu çevre sorunlarından birisi olamaz. İkinci soruya baktığımızda aşağıdakilerden hangisi hava kirliliğine neden olmaz demiş. Bakalım egzoz dumanları hava kirliliğine sebep olur. Fabrika bacalarından çıkan gazlar hava kirliliğine sebep olur. Soba bacalarından çıkan gazlar da hava kirliliğine sebep olur. Ama bitkilerin fotosentez sonucu oluşturduğu gazlar. Arkadaşlar bitkilerin fotosentez sonucu oluşturduğu gazları insanlar ne yapıyor? Kullanmış oluyor. Zaten böyle bir döngü içerisine girmiş oluyoruz. O yüzden bunlar nedir? Hava kirliliğine sebep olmuyordur. Üçüncü soru aşağıdakilerden hangisi toprak kirliliğine neden olmaz demiş. Pil, plastik ürünler, suni yapraklar bunların hepsi toprak kirliliğine sebep olurken ağaç yaprakları nedir? Toprak kirliliğine sebep olmayacaktır. Dördüncü soru su kirliliği ile ilgili hangisi doğrudur diyor. Bu doğrudur yanlıştır kısımlarını lütfen dikkatli bir şekilde okuyalım. Su kirliliği yalnızca suda yaşayan canlıları etkiler. Tabii ki de bakın arkadaşlar burada yalnızca dediği için yanlış kabul ediyorum. Çünkü su kirliliği suda yaşayan ya da dışarıdaki biz insanları da ne yapıyor? Etkilemiş oluyor. O yüzden bu doğru değildir. Okyanuslarda su kirliliği oluşmaz demiş. Hayır oluşur, bu da yanlıştır. Su kirliliğinin en büyük sebebi doğal afetlerdir. Şimdi şöyle baktığımızda en büyük sebebi yani bir sürü su kirliliğinin sebepleri vardır değil mi? O yüzden bu da elendi. Petrol kuyularından sızan ham petrol su kirliliğine neden olur. Evet bu doğru sebeptir arkadaşlar. Doğru cevabımız Denizli'dir. Beşinci sorumuza bakalım. Ülkemizde sanayileşmenin fazla olduğu yerlerde çevre kirliliği artmıştır. Düşünelim, ülkemizde sanayileşme ya da nüfusun en fazla olduğu yer arkadaşlar hangisidir? Diyor ki bana sanayileşmeden kaynaklanan çevre kirliliği en çok hangi bölgemizde görülmektedir? Arkadaşlar nerede iş imkanı çok fazla varsa, sanayi varsa orada nüfus nedir? Çok fazladır ve çevre kirliliği de fazladır. Düşündüğümüzde arkadaşlar İstanbul nerededir? Marmara bölgesi değil mi? Orada da sanayileşmenin daha fazla yani Marmara bölgesinin genelinde arkadaşlar çevre kirliliği de ne olacaktır? En fazla olmuş olacaktır.
Devam edelim. 6 ve 7. sorularımıza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi çevreyi oluşturan cansız varlıklardan birisi değildir? Toprak, hava, su cansız varlıklardan birer tanesidir arkadaşlar. Ama bakteriler cansız varlıklar değildir. 7. Aşağıdaki davranışlarından hangisi biyoçeşitliliği tehdit eder demiş. Hayvanların yumurtlama döneminde avlanması. Ben ne yapıyorum arkadaşlar? Sayısını, çeşitini bu şekilde azaltmış oluyorum. Biyoçeşitliliği tehdit eder mi? Tabii ki de. <clears throat> Ağaçlandırma çalışmasının yapılması tehdit etmez. Aksine ne yapar? Biyoçeşitliliğimizi arttırır. O yüzden bu arttırır. Nesli tükenmekte olan hayvanların koruma altına alınması. Bu da onu tehdit etmez. Daha çok ben ne yapıyorum? Yine oradaki türü, çeşidi korumuş oluyorum. Bu korur arkadaşlar. Tarımsal alanlarda doğal gübrelerin kullanılması. Zaten doğal gübreler nedir? <clears throat> Biyoçeşitliliği tehdit etmez. Tehdit eden şey arkadaşlar Adana şıkkıdır. <clears throat> 8. sorumuza bakalım. Aşağıdaki canlılardan hangisi daha önceki zamanlarda yaşamış olmasına rağmen günümüzde nesli tükenmiştir? Bakın arkadaşlar, nesli tükenmiştir diyor. Kelaynak kuşu neydi? Ceylan neydi arkadaşlar? Bunlar nesli tükenmekte olan hayvanlardı. Ama mamut arkadaşlar nesli tükenmiş hayvan grubuna girecektir. Aşağıdakilerden hangisi biyoçeşitliliği tehdit eden faktörlerden birisi değildir demiş. Aşırı nüfus artışı tehdit eder. Çay, mera, otlak alanlarının aşırı otlatılması, bu da tehdit eder. Sulak alanların kurutulması tehdit eder. Ama ben fabrika bacalarına filtre takarsam hava kirliliğini ne yapmış olacağım? Önlemiş olacağım. O zaman bu nedir? Tehdit etmeyen unsurlardandır. Gelelim 10. sorumuza. Hangisi yanlıştır demiş. Bir cismin tam gölgesi cisimle aynı boyda olabilir. Tabii ki de nedir arkadaşlar? Ben bu gölge boyunu ne yaparak, yakınlaştırarak, uzaklaştırarak değil mi? Değiştirebiliyordum. Tabii ki de aynı boyda da olabilir. Öğle vakti cisimlerin gölge boyu en uzundur demiş. Hayır arkadaşlar, öğle vakti çünkü güneş tepemizde olduğu için gölge boyu nedir? Kısadır. O yüzden benim yanlış cevabım Bursa'dır. Tam gölge oluşabilmesi için opak cismin olması gerekiyor. Tabii ki de arkadaşlar opak cisim neydi? Işığı geçirmiyordu ve ışığı tam olarak geçirmediği için nasıl gölgesi oluşacaktı? Tam gölgesi oluşacaktı. Işık önüne bir engel çıkmadığı sürece doğrusal olarak yayılır. Tabii ki de doğrudur. Işık nasıl yayılıyordu arkadaşlar? Doğrusal şekilde yayılmış olacaktı. Onun doğru cevabı Bursa'dır.